Benim için çok önemli bir deneyim oldu. İlk başlangıçtan beri gerçekten ilk girdiğim andan itibaren olayın ciddiyeti, kurultayın ciddiyetini hissettim. Tabii ki burada emek veren birçok insan var. Öncelikle onlara teşekkür ediyorum. Bizleri burada çok güzel ağırladınız. Bununla birlikte en büyük hissim yurt dışında yaşayan bir Türk olarak eminim hepimizin ortak paydasıdır. Türkiye'nin büyümesi için bu kadar insanın, Türkiye'nin yurt dışında da güçlenmesi için bu kadar insanın bir araya gelmesi beni gerçekten çok gururlandırdı ve bunun bir parçası olmaktan da mutluluk duyuyorum. Türkiye birçoğumuz için aslında hepimizin kırmızı çizgisi. Biz de yurt dışında ülkemizi en iyi şekilde temsil etmeye çalışan insanlarız. Bunun için elimizden geleni yapıyoruz. Diasporanın ne anlama geldiğini şöyle açıklayabilirim. Hepimizin birlikte hareket etmesi ve belirlediğimiz hedeflere ulaşması ve bunu da başaracağımızı düşünüyorum. Dünya Türk İş Konseyi dediğinizde ilk olarak şunu söyleyeyim. Bu yılın da bu kurultayın da sloganı olduğu için küçük bir dünyada yaşıyoruz aslında. Ve bunun da ilk evresi biziz. Dünya Türk İş Konseyi denildiği zaman ilk aklıma gelen biz olmak. Burada gördüğüm, hissettiğim şey hepimiz birlikteyiz. Yeni insanlarla tanışıyoruz. Daha önce hayatımızda hiç duymadığımız büyük iş adamlarıyla burada tanışma fırsatı buluyoruz. Ve onlarla hissettiğimiz tek bir şey var. Biz aslında biriz. Türkiye olarak birlikteyiz. DTİK'in bir ferdi olarak hissettiğim en önemli duygu aslında birlik olduğumuzu görebilmek. Çünkü yurt dışında yaşayan bir Türk olarak açıkçası en çok özlediğimiz işte birlikte bir şeyler yapabilmek, sohbet edebilmek ve insanlarla bir araya gelebilmek. Aynı fikirlerde, aynı görüşlerde ticari olarak iş yapabilmek. DTİK'in bir ferdi olmaktan bu yüzden az önce de söylediğim gibi mutluluk duyuyorum. Yurt dışında yaşayan Türklere tavsiyelerim şu, tavsiye olarak değil fikir olarak paylaşmak isterim. Birlikte olmalıyız, bir olmalıyız ve o birlikten doğan gücü ülkemize en iyi şekilde yönlendirmeliyiz.